Und schauen wir mal, wie sich das jetzt in den nächsten Minuten gestaltet. Sonst steht Deutschland nachher am Samstag doch in Probleme.
Değerli izleyiciler, Hakem Senatosu programı olarak hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şerefli Türk futbol hakemliğini babalarının çiftliği gibi yöneterek bugünlere getirenler, tarihte nefret ve lanetle anıldıkları gibi Allah katında da hesap verecekler. Hakemler günümüzde duayen olmuş, yıllarını hakemliğe vermiş, saçlarının her bir beyazı kadar ak ve şerefli büyüklerini aramaz sormaz olmuşlar. Bir acı kahveyi onlardan esirgemişler. Vay be, ne ahde vefasız bir hakem toplumundayız. Ne günlere geldik. Mevlana bir sözünde şöyle diyor. Saygısından nura batmıştır felek, saygısından tertemizdir her melek. Kurtlarla kuzular birbirine karışmış. Aşık Ruhsati de bir sözünde, bir şiirinde şöyle diyor. Bir vakte erdi ki bizim ömrümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Herkes yarasına derman arıyor, deva belli değil, dert belli değil. Adalet kalmadı, hep zulüm doldu, geçti şu baharın gülleri soldu. Dünyanın gidişi acayip oldu, koyun belli değil, kurt belli değil. Hakemleri, şimdi duayenleri dinleyeceksiniz. Onların bu camiada neden sürekli yıpratılıyor hakemler, onu anlatacaklar. Hakem neden insan olmalı onu anlatacaklar ve belki de aydınlık ışıklarını gelecek kuşaklara saçacaklar. Onlar küskündü. Onların kabuğuna çekilmiş bir hayatları vardı ve belki de kadere kahretmişlerdi. Ben kapılarını çaldım. Ellerini öptüm. Bayramda bir şekerlerini almak için ziyaret ettim. Bazen hasta oldular, kimse arayıp sormadı. Bazen yakın arkadaşları Karşıyaka mezarlığına giderken ağladılar. Ben hep onların yanında olmaya çalıştım. Şimdi bu mükemmel hakem senatosu sizlerle buluşuyor. Sağ olsunlar, benim ricamı kırmadılar. Hepsine sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Onları Allah başımızdan eksik etmesin. Dinleyin ey burnu büyük hakemler. Onların sizde emeği var. Onların sizin çorbanızda tuzları var. Belki söyleyecekleri umurunuzda olmayabilir. Ancak tarih hiçbir zaman yalan, yalan söylemez. Şimdi bu aziz konukları sizlere tanıtıyorum değerli izleyiciler.
Büyük usta, büyük hoca, hocaların hocası ve hakemlerin ağabeyisi, federasyonun resmi hakem hocası, Türkiye'nin her yerinde kurslar açarak hakem yetiştirmiş, Ankara Hakemler Birliği Şube Başkanı, bin dokuz yüz altmış iki bin yıllarına kadar Futbol Federasyonu'nda hakemlik, gözlemcilik ve hakem hocalığı yapmış ve Futbol Federasyonu Alt Komisyonu'nda görev almış. Amatör Deplasmanlı Lig'de hakem ve gözlemci, atama Orta Anadolu sorumlusu olarak görev yapmış Sayın Yılmaz Sekman hocam. Hoş geldiniz hocam. Sayın Ethem Atasoy, eski Süper Lig hakemi, mücadeleci ruhu, haksızlıklara sert ve mertçe tepkisi, zamanındaki M H K tarafından FIFA kokartı kendisine verilmeyerek hakkı gasp edilmiş bir mücadele abidesi ve çeşitli televizyon kanallarında hakem ve spor program yapımcısı. Yine Sayın Seyfi Gözaydın, eski M H K üyesi, Ankara İl Hakem Kurulu Başkanı, Ankara Hakem Derneği Başkanı, hakem hocası ve gözlemcisi, kırk beş senedir hakem camiasına hizmet etmiş bir duayen, Ankara'nın ağabeyi, vefa sahibi örnek insan, hakemlerin Seyfi babası. Siz de hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Efendim, müsaade ederseniz şimdi değerli hakem senatosu konuklarımla hakemlerin bugününü tartışacağız. Sayın hocam, Yılmaz hocam, hakemler bugün nasıl görüyorsunuz? Geçmişte hakemler nasıl olmalıydı? Buyurun hocam.
Sayın izleyiciler, şimdi e, hakemlerin tabii çok geniş kapsamlı bir şey. Hakemler dediğimiz zaman çok şey ifade ediyor. E, bir defa hakem nasıl yetişmeli? Evvela ona bakmamız lazım. Yıllarca hakem hocalığı yaptım ben. Hakem hocalığı yaparken hakemde aradığım özellikler şunlardı. Bir, bir defa cesaretli olacak. Belirli bir mesleği olacak. Kondisyonu çok iyi olacak. Kültürlü birisi olacak. Ee, bu özellikler olmadığı zaman hakem hakem olamaz. Bir de muhakkak futbol oynamış, oynamış olması lazım. Futbol oynamayan adam, futbol oynamayan, o sahaya çıkıp futbol oynamayan adam hiçbir zaman, hiçbir surette futbolcunun psikolojisini bilemez. Yalnız bir şey görür, düdük çalar. Sahada E, onu herhangi bir kişi de yapar.
Hocam affedersiniz, perdeleme diyor şimdi hakemler.
Evet, ona da geleyim. Şimdi yöneticilerimizin çoğu ve e, çeşitli televizyonlarda program yapan e, hocam diye hitap edilen kişiler e, bu, bu pozisyonda perdeleme var. Onun için hakem görmedi. Hakem hiçbir zaman hiçbir surette perdelemeyi kabul etmez. Hakem e, perdelenmeyecek yerde olmak durumundadır. Demek ki sahadaki yerini bilmiyor. Bütün mesele bu.
Hocam şimdi hakemler bir kapı kulu gibi yetiştirilmek isteniyor.
E ona da ona da e, değinmek lazım. E, bazı eski hakemler Merkez Hakem Komitesi'nin de nezaretinde e, genç hakemlerimiz sıraya dizilmiş, gelip hakemin elini öpüyor. Hakem kapı kulu değil. Hakem onun bunun elini öpmek için gelmiyor, hakem olmuyor. E ha tamam, şimdi elini öpen hakem oluyor. O gerekli yerlere çıkarılıyor. El öpmeyen hakem efendim e, el öpmediği için de e, hiçbir zaman hiçbir surette gerekli yerini, gerekli e, klasman hakemiymiş bilmem bu oralara kadar çıkamıyor.
Hocam affedersiniz.
O mimlemiyor çünkü. Mimlemiyor.
Hocam hakemlere şimdi gazete okumayın deniyor.
E, hakeme, hakeme gazete okumayın deniyor. Niçin? Neden? Hakem niçin gazete okumasın? Niçin gün, günlük güncel şeyleri görmesin? Efendim e, hakeme şimdi e, psikolog nezaretinde e, baştan önce psikolog nezaretinde e, eğitim veriliyor.
Psikoloji.
Hakemin psikolojisi mi bozuk? Eğer hakemin psikolojisi bozuksa çıkmasın. Psikolojisi düzgün olan adam çıksın sahaya. O hakem tabii yetişmez. Yanlışlıklar yapar.
Yani yok mu Türkiye'de hakem hocam?
Amatör kümelerde o kadar güzel, o kadar değerli hakemler var ki bunları gelip görmüyorlar. Yöneticiler gelip de amatör kümede maç seyretmiyor ki. Ben sık sık giderim dış sahalara, e, amatör maçların olduğu yerlere. Hiçbir görevli, hiçbir yetkili orada yoktur. Daha önce ben gözlemci ve hakem kursu açmaya gittiğim zaman e, oradaki amatör maçları da gidip izliyordum. Ve oradaki hakemi, orada eğer e, iyi bir yönetim yapan, gösteren hakem var ise bunu gelip Merkez Hakem Komitesi'ne E, bu hakemin izlenmesi faydalı olur diye bir öneride bulunuyordum. Şimdi böyle bir şey yok. Şimdi öyle bir şey yok. E, efendim ısmarlama hakemler çıkıyor oraya. Bir bakıyorsun hakem sahada eziliyor. Hakem futbolcunun huzurunda eziliyor.
otuz iki yaşında futbolcu. Buna veriyorsunuz siz yirmi üç yaşındaki hakem hocam.
Şimdi e, tabii işte genç olacak. on sekiz yaşında hakemi hakem yapıyorsun, genç olacak. Futbol oynamamış. Hiçbir şeyden haberi yok.
Tecrübe yok.
Efendim neymiş? E, gençleşecek. Gençleşecek ama e, on sekiz yaşındaki hakeme de yahut da yirmi yaşında, yirmi iki yaşındaki hakeme de Süper Lig maçını verirseniz haliyle o maçtan hayır gelmez.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Daima şikayet olur.
Teşekkür ederiz hocam. Sayın Ethem hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. O şeref bize ait.
Sayın hocam, siz dünden bugüne hakemliği nasıl görüyorsunuz hocam?
Yılmaz Hocam ana hatlarıyla genel bir çerçeve çizdi ve çok doğru tespitler yaptı. Bizim buna koyacağımız katkı bir takım realiteleri ortaya koymak olacak. Şimdi Yılmaz Hocam çok doğru bir şey söyledi. Hakem futbol oynamış olmalı. Yani bunu açalım. Bizde bir yanlış algılama var. Benim hakemlik döneminden kaynaklanan bugünlere yansıyan algılama.
Evet hocam.
Futbol oynamayı sadece profesyonellik kavramı içinde değerlendiriyorlar. Biz onu kastetmiyor Yılmaz Hocam. Futbol topuyla amatör da olsa yani sahada oynamış olacak.
Oynamış olacak. Evet.
Yani bir oyuncu tekme vurduğu zaman, ayağını salladığı zaman bu adamın niyetinin tek bileğe mi olduğunu yoksa topa mı olduğunu kendi oynadığı için daha rahat süzebilecek.
Doğru.
Bir takım teknik ihlalleri çok daha net bir şekilde algılayabilecek, süzecek ve karar verebilecek.
Evet hocam.
Şimdi Yılmaz Hocam'ın o söylediği futbol oynamış kavramının altında yatan şey bu.
Evet. Evet.
Yani yoksa illa gidip de profesyonel futbol oynamış, para kazanmış, ondan sonra hakemliğe dönmüş, ondan sonra hakemliği kullanmış, bilmem nereye gitmiş, medyanın yukarılarında vazgeçilmez hoca olmuş.
Evet.
Yani bunları kastetmiyor Yılmaz Hocam. Ben de kastetmiyorum. Burada olan hiçbirimiz kastetmiyoruz. Ya ben de çünkü on bir sene futbol oynadım. Amatör olarak oynadım.
Evet.
Profesyonel olmadım. Amatör oynadım.
Ancak sahalardan geliyorsunuz.
Tabii toz en sonunda işte on bir sene futbol oynadım. yirmi altı yaşında o zaman rahmetli e, Celal Türk hocamız vardı. İşte hepimiz rahmetli anıyoruz.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Celal abi bizim abimiz de illa dedi ki ya bırak artık. Bir de işte mesleğimizi bitirmiştik, futbol mühendis olmuştuk, işe başladık.
Evet hocam.
Hadi dediler hakem ol ve geldik başladık hakem olduk. Şimdi olaya böyle baktığın zaman dünden buna hakemliğin analizini şu iki üç noktada toplamak istiyorum. Bir tanesi, dün hakemlik gerçek anlamda bir hobiydi.
Hakemlik bir aşktı, sevgiydi, heyecandı. Duygu yüküydü. Ben o sahaya çıktığım zaman otuz bin kişiye hükmediyordum. otuz beş kişiye verdiğim bir kararla olumlu veya olumsuz tepkisini alıyordum. Orada varlığım hissediliyordu. Dolayısıyla hakem buydu. Bana kimse orada gelip de diyemiyordu ya bu hafta gitti bir buçuğu cebe attı. İki buçuğu yok. Ben İstanbul'a gittiğim zaman maça Londra Oteli'nde kalıyorduk. Londra Oteli'nin sahibi de tanıdıktı. Yüzde elli indirim yapıyordu bize. Öyle işte denkleştiriyordu. Eğer Beyoğlu'na çıkarsak Çiçek Pasajı'nda iki oturup da bir yemek yersek bilmem ne yaparsak cepten gidiyordu dönüşte. Şimdi ha bu, bu doğru mu? Böyle mi olmalı? Hayır, böyle olmamalı. Hakem emeğinin karşılığını almalı. Ama o emeğinin karşılığı olan para kavramı hakemliğin demin saymış olduğum hakemde olması o gereken olan ögelerin önüne geçerse o zaman hakemlik nitelik değiştirir. Hakemlik tam profesyonelce para kazanılan bir uğraş haline gelir. Heyecanı kaybeder, evet, duyguyu kaybeder. İşte yönetmek üzere önemli değil. Bu maça gideyim, alacağım para benim için önemlidir. Kavramı ön plana çıkar. İşte o zaman da ideallerden uzaklaşırsınız. Hakemlik işte dünden bu yana iyi diyorlar. Ben katılmıyorum. Dünden bu yana hakemlik kötüye gidiyor.
Kötüye gidiyor.
Evet.
Kanıtı şu. Şu. Biz bugün altı sene FIFA'da kalıyorlar babaların oğulları. yedi sene ama Intertoto'nun üzerinde maç alamıyorlar. Her sene tekrar aynı listeye onlar bildiriliyor babaların oğulları. Benim zamanımda da bu yapıldı. Ama işlerinden iyileri de çıktı. Yani bugün işte beğeniriz beğenmeyiz. Bir Ahmet Çakar çıktı çocuk. Gitti Dünya Kupası'nda Gençler Şampiyonası'nda final yönetti. Şampiyonlar Ligi'nde maç yönetti şeyde, e, milli takımlar düzeyindeki İngiltere'de Şampiyonlar Ligi'nde maç yönetti. Şimdi e, böyle hakemler çıktı. Son on seneye bakın. Bizim daha birinci torbada ada şeyimiz yok. Top class demiyorum. Birinci torbada hakemimiz yok.
Hakemimiz yok.
Yok. Şimdi niye yok?
Şimdi ama e, dernek başkanımız diyor ki şimdi Faal Futbol Hakemleri Dernek Başkanımız diyor ki basındaki açıklamasında bizim diyor hakemimiz yok ama diyor bizim diyor futbol takımlarımız var diyor. Ya kardeşim hakemlik başka bir şey, futbol başka bir şey.
Evet. Şimdi eski Hayır, şöyle bir şey var. Eskiden de bizim futbol takımlarımız vardı. Hakemlik futbol takımlarımız önündeydi.
Önündeydi.
Şimdi futbol takımlarımız hakemliğin önünde.
Evet.
Evet. Ben bununla övünç duymam ki. Ben hakem olarak futbol takımlarının sürükleyicisi olmam lazım. Onun önünde gitmem lazım.
Doğru.
Futbol takımı beni takip etmesi lazım.
Evet.
Ben onları hakemlik olarak Türkiye'yi duyurmam lazım. Türkiye'de hakemlik müessesesiyle duymasın. Milli takım düzeyinde değil ki bu.
Hocam teknik olarak teknik olarak e, birinci devreyi nasıl görüyorsunuz hocam?
Vallahi birinci devreyi nasıl göreyim, göremiyorum ki. Birinci devre oldu mu hakemlik açısından? Yani hak, birinci devre tartışılmayan, hakemin tartışılmadığı, hakemin konuşulmadığı, hakemin hata yüzdesinin böyle minimum düzeyde izde, düştüğü herhangi bir hafta hatırlıyor muyuz?
Her maçta.
Yok. Her hafta.
Her hafta, her hafta problem.
Ha, niye? Hakemlerimizin yetersizliği veya becerisi değil. Hakemler iyi yönetilemediği için.
Biz sayın seyircilerimize burada vermek istediğimiz mesajın birisi de şu.
Hakemler neden bu hale geldi? Hocam size de çok teşekkür ediyorum. Müsaadenizle sözü Seyfi Hocam'a veriyorum.
Tabii tabii.
Seyfi Hocam, siz hoş geldiniz, bizi şereflendirdiniz. Çok çok büyük gururlandım.
Bu şeref bize ait.
Ee, çok teşekkür ederim bu programa siz de dahil oldunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hocam siz futbol hakemlerini nasıl görüyorsunuz? Dünü nasıldı, bugünü nasıl? Bir de izleyicilerimiz sizin ağzınızdan hakemleri dinlesin. Buyurun hocam.
Sayın seyirciler, e, arka, e, Ahmet arkadaşımıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
E, diğer konuşmacıların da belirttiği gibi hakemliğin dünü bayağı sıkıntılarla yoğrulmuş bir durumdaydı. Her şeyden önce maddi olarak e, bir sorun vardı. O zamanki imkanlar ve e, maddi olan sorunlar ancak de, diğer arkadaşımın, Ethem arkadaşımın da belirttiği gibi e, aldığımız masrafları karşılıyordu. Ama şimdiki zamanın hakemleri maddi olarak çok şanslılar. Ancak bu şansın yanında manevi olarak aynı şansa sahip olmadıklarını ben düşünüyorum. Çünkü günümüzdeki hakemlerin kafaları rahat değil. Nedeni öncelikle medya baskısı. Sonra idarecilerin baskısı hakemlerin kafasını devamlı meşgul ediyor. Ve bu yüzden hakem kardeşim sahaya cesaretle çıkamıyor. Kafasında hep bir düşünce. Acaba hata yapsam, yaptığım zaman